Ha bana hatine ji bo fîlma te dikişîn, tu fotoğrafê te dikişîne, te din internetê dibê ku ha extiyarek me heye ji bo xizmetê dike. Bê tu çanî duruma te weziyet.
Xwedê selametî bide.
Ben Ali Rıza Alkan. Muşlu Köyü Bekler Köyü'nde benim anam 120 yaşındadır. Allah razı olsun. Ben kahveye gittim arkadaşlar. Bana söylediler böyle bir yatak matak millete hani yataklık hasta için veriyorlar. Ben de gittim başvurdum. Allah razı olsun, bizim belediye de bize yardım etti. Yatakları getirdi, kurdular. İşte böyle bir yardımda bulundular. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Allah razı olsun.